Evet, merhaba YouTube'daki dostlar. Şu an Kick'te canlı yayın yapıyorum. Bir yandan da kayıt alacağım. Bu şu anlık beşinci bölüm olarak YouTube'a gidecek. Bir yandan kayıt alacağım, bir yandan yayın yapıyorum. Kick, Kick kanalımın şeyinin de linkini YouTube'daki videoya bırakırım. Arada bu Kick'te yayın açacağım. YouTube'dan abi YouTube'u bıraktım. Vallahi olmuyor. Ümidi kestim YouTube'dan. Gerçekten olmaz yani. YouTube çok garip bir site. Tonla video yüklüyorum. Hiçbiri izlenmiyor. Kadın bu şey var. Desteğe yazıyorum. Destek diyor. Buna koyayım, kimse izlemiyor ki. Boşa konuşuyoruz. Abi bir kişi izliyor, tamam. Konuşayım bari. Ne haber dostum? Nasılsın? Şu an bu arada hem yayındayım hem de kayıt alıyorum YouTube kanalım için. Ondan konuşuyorum. Yoksa kimse yokken konuşmak gibi bir alışkanlığım yok. Evet. Başlayalım. Kick chat'ini şuraya verelim. Okey. Bir, bir iki saatlik falan yayın yapacağım. Arada bir gidebilirim. Bugün bir sürü kargo gelecek. Bayağı bir kargo gelecek. Onları almam gerekecek. O yüzden bir ya da iki saatlik bir yayın olacak bu. Hadi bakalım. Geldim. Ulan en son neredeydim acaba ya? Dur bakayım. Biraz oyun kendine gelsin.
Alrighty, a joke won't tell itself. Two stalkers are out fishing. Suddenly a burr comes up.
Derken bir tane burger çıka gelmiş.
They get all
Şimdi bir map'i açalım.
I'm just here to fish. Caught anything yet? Surprise. The stalker.
Ben video dışı bayağı bir oynamıştım bu oyunu. Şimdi nasıl yapsam?
I've got a perch, and my friend here, he caught a trout. You?
Nasıl yapsak? Şimdi şurada bayağı bir afyon tarlası görevlerini yapmıştım. Ondan sonra şuraya geçmiştim.
Looky Lou.
Yan görevlerin çoğunu yapmışım lan. Güzel.
Morning. I forgot to
Şu kayıp çocuklara gideyim.
Hey, what a long face is. Let me cheer you An old Get ready, rookie.
Ama bir envanterimi bir kontrol edeyim. Şu silah
We're here
çok ağır envanterim ya. Bunları bir boşaltmak lazım.
Grabbing lots of pouches for artifacts. As night falls, they set out.
Neyi atabilirim? Bu vodkaları falan hiç içmiyorum.
It's the right way, yeah?
Aslında lazım içmek. Radyasyonu azaltıyor da.
The old-timer grins. We're going to the cement factory.
Şimdi sandığım var mı acaba ya? Sandık varsa birkaç eşya bırakmak istiyorum.
Şu an bu arada yayın kötü olabilir. Çünkü şehirde kasıyor gençler.
Usual?
Kasıyor dedim de kırk F P S yani. F P S düşük. O yüzden böyle.
We've set it aside.
Bir süre böyle. Bu satma, bu değil.
I'll always uh,
Şehirden çıktığımda yayın düzelir. Eğer kalitesi kötüyse. F P S de düzelecek çünkü. İki izleyici olmuşuz bu arada. Güzel. Yani. Falcıya not. Bu neymiş lan? Bizden olana sahip çıkarız. Bu hep böyleydi, böyle kalacak. Ha bu dede, bu Loner'ların başı galiba. Serbest stalker'ların başı. Dede. Herkese sahip çıkacağız diyor bizden olan. Güzel. Bu evlerde bir şey yok. Harbiden galiba burada bir şeyim yok ya. Kutu falan. Varmış lan. Oyuncu zulası diyor. Şuna bir gideyim bakayım. Aç abi. Oh. Aa şimdi bu oyuncu odasında bana özel bir şey olabilir ha. Yokmuş. Ya oyunu neydi o? Ne diyorlardı? Ön sipariş mi? Ön sipariş verdiğim için bana bir şey vereceklerini söylemişlerdi. Hala vermediler. Anlamadım. Herhalde kolpa sıktılar. Şimdi sekiz tane ekmek çok gereksiz. Zaten o kadar yemeyeceğim. Allah kahretsin. Bıraka bastım yanlışlıkla lan. Al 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 al. Neyse. Giden gitsin. beş tanesi boşa gitmiş. Olur öyle. beş ekmeğe düşürelim. Bomba sayısı sıkıntı yok. Bir ayı bırak hacı. Bir ayı bırak. Hepsini bırak. Bunu bırak. Biz Kozak vodkasından devam edelim. Mermiler ağır değil herhalde. Güzel. Silahlarımın ikisi de kırık. Allah'a emanet gidiyoruz ya. Yayın bu arada iyi gözüküyormuş lan. Hani bir kontrol edeyim. Kendim bin seksen p'yi alacağım. Bayağı iyi gözüküyor. Tamam. Yani kalite kötüdür diye düşünmüştüm. Alakası bile yokmuş. O zaman hadi gidelim. Envanteri de boşalttık.
Şimdi Stalker ikinin hikayesinin daha başında olduğum için daha hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi muha- Muhafaza diye bir grup gelmiş. Ne olduğunu bilmiyorum. Onu öğreneceğiz. Sonra Monolith. Bu en son ne yapıyorduk lan, onu da unuttum bak, dur bakayım. Lehim, he, lehimi bulacaktık. Lehimi arıyorduk. Tamam. Aman abi. Şuna takılmayalım. Stalker'da en sevmediğim şey o boklara takılmak. Şeyden uzaklaştım. F P S biraz daha düzeldi. Oynatıyor kendisini. Yayında tabii ki F P S bayağı düşüyor ama oynatıyor ya. altmışta oynarız, ne olacak? Bazen düşüyor tabii. Yine iki izleyiciye çıkmışız. Gençler hoş geldiniz. Merak ettiğiniz bir şey varsa sormaktan çekinmeyin. Bir sesler geliyor oyunda ama çözemedim. Onunu seveyim. Ne oluyor lan? Bir bomba patladı. Bir dakika. Niye savaştayım gözüküyor? Allah belanı versin senin. Şerefsiz evladı geldi. Q bas. Q Q Q Q Q Q Q Q. Kaç oğlum. Bir dakika. Odaklandım. Herhangi bir bozulma, bir görünmezlik efekti görürsem sıkacağım. Arkama da geçebilir. Patron nereye kaçtın ya? Tam zamanı yemek yemek için. Bir tane konserve yiyelim. Gördüm. Gördüm. Orada. Kanı gördünüz. Orada hala. Nerede olduğunu anlamaya çalışıyorum.
Şurada lan. Yok o değil. Öldürmüş olab- olma ihtimalim. Ananı sikeyim. <laughs> Geldi yine. Vuruyor kaçıyor bir tane. Kovalama da yok. Ağzına burnuna sokayım. <laughs> Ah. Bir miktar sağır oldum bu arada. Ne yalan söyleyeyim. Siz de sağır olmuş olabilirsiniz. Ö- Bu arada vurup kaçmıyormuş. Geldi sıçtı ağzımıza, gördünüz. Seste bir sıkıntı mı var acaba ya? Masaüstü sesi çok geliyor. Oyun sesi fazla geliyorsa yazın. Hemen düzeltirim. Evet. Bomba patladı. Buradaydı en son. Tam karşımda Bloodsucker gelecekti. Yine gideyim. Etrafa bakınıyorum. Bir şey yok. Hop. İki tane vurdum. Babo kaç. Hareket bulanıklığını kapatsam mı acaba? Kötü gözüküyor oyun ya. La erkek neredesin? Abi iki tane vurdum ama yetmedi. Hızlı Q. Q Q Q Q Q Q Q Q. Öldüm. Öldüm. Geliyor. Bağırma lan, ne bağırıyorsun? Bu arada zorda oynuyorum. Sanki Stalker yeteri kadar zor bir oyun değilmiş gibi. Oğlum mermilerimi mi dodge'luyor bu? Boşa sıkma lan, bunlar kaliteli mermi. Hop, durdurdum. Oyunun sesine bakmak için. Oyunun sesini bir miktar kısabilirim dostlar. Bir miktar. Sıkıntı olmasın. Şurada ya. Şurada. Lan tutukluluk mu yaptı? Oğlum keleş en az tutukluluk yapan silah değil miydi ya? Hadi be oğlum ya. Yarım saatte seninle mi uğraşacağım? Aha.
Geliyorsan gel moruk. Etrafta geziniyor görünmez bir şekilde. Siz görmüyor olabilirsiniz. Geldi yine anasını siktiğim. Ya böyle de gelmesin hani. Geliyor. Hayır. Gel lan. Hiç. Neredesin? Gel. Abi ama öl ya. Hani daha ne kadar vurmam lazım? Etrafımda geziniyor ya. İnanılmaz. Yat aşağı ipnenin evladı. Yat lan. Sonunda ya. Yarım saatte seninle savaşıyorum. Bari bir şey verse hani. Bir loot verdiği falan da yok ya. Bu oyunun kötü yanı bu. Yaratıklardan hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Yani bari bir seçenek sun. Derisini yüzeyim falan hani. Stalker Anomaly ne güzeldi. Öldüren her yaratığın kendisine ait bir derisi vardı. Para ediyordu. Domuzun derisi vardı, şeyin derisi vardı. Bloodsucker'ın. Az önce öldürdüğüm lavuk işte. Neyse. Mekana geldik. Fare mi lan o? Headlight'ımızı açalım. Fare miydi o? Dayı sana ne yapmışlar ya? Kafandan da girmiş mi? Yok, kafaya girmemiş, güzel. Fare galiba o. İyi ki de sıkmadım. Yani şey oldu. Haşlandı orada. Al mermileri. Bu neymiş? Sigorta. Sigorta bu acı. Tak. Benim mermim niye dolmuyor ya? Hah. Şükür. Sürekli orada altta batıyorum. Yayını kontrol ediyorum da şu an sadece bir izleyici var. O bir izleyici galiba benim ya. Yani be- beni sayıyor. Çünkü ne ses veriyor ne şey yapıyor. O bir izleyici benim büyük ihtimal. Abi bir şey değil mi? Buradan kaydı çak.
Çak kaydı baba. Tamam, bence güzel.
Why don't you come over here?
Adamı niye yiyorsunuz? İpneler, adamı yemeyin. Birisi yaşıyor galiba. Lootlayamıyor muyum ya? Hah, çantası böyle düşmüş.
Fuck. Stalker.
İyileştirme gel abi. Kalk moruk. Sigara oğlum. Ölümden döndün direkt sigara yaktın lan. Nasıl adamsın sen? Konuşalım bakalım.
Fuck. All that just for some loot?
Açacağımız bir zula. Beni Lance gönderdi oğlum.
He said he lost contact with your group.
I'm glad he still cares. You gotta help me, man. Rescue Mastiff. That Monolithian killed everybody, then took Mastiff away.
Monolitçi herkesi öldürdü sonra çoma... Monolitçi mi? Allah, yanlış şey seçtim.
We were fucked.
Monolitçiyi soracağım.
What's a Monolithian?
There used to be a group called the Monolith. Invincible.
Yenilmez bağnaz bir grup vardı. Sözde dilek gerçekleştiğini koruyordu.
They supposedly got...
Anlat oğlum anlat. Devam yok mu? Monolith'i biliyorum. Zaten adam da doğru açıkladı. Yani üst yukarılarda yaşayan, bölgenin ortasında yaşayan bir gruptu. Sonradan işte bunlar yavaş yavaş uyanmaya başlıyor.
Sure, I can help. Do you know what the Monolithian took Mastiff?
Neydi o bir, bir şey? Brain Scorcher mı ne kapandıktan sonra monolitçilerin birçoğu aydınlanıyor.
There's a lot of crazy rumors about that place.
Bazıları tabii devam ediyor şeye.
I marked
Monolith'e inanmaya devam ediyor. O Wish Granter'ı korumaya yani. Bir su içeyim. Bir dakika bir şey kontrol edeceğim. Evet içtim. Bu bir yayından çok video oldu ya. Boş ver. <clears throat> Valla. Sözde yayın. Oo. Hacı fırlat. Bu bir. Bu iki. Koş. Çok güzel oyun ya. E niye buraya geldim ben şimdi? Niye çıktım oğlum ben? Ha, çomarı bul. Tamam, çomarı bulacağız. Çomar diye isim mi olur lan? Takma adın Çomar, düşünsene.
Önüme şimşek çakması da yani bir garip. Dost musun? Slavko Mekanik. Dost. Merak ediyorum bu oyunu. Acaba böyle başıma böyle saçma sapan olaylar gelmeye devam edecek mi? Saçma sapan da denmez aslında. Şey. Hani geçen videoda ne demiştim? Ben Stalker'ı açık dünyası için seviyordum. Açık dünyasının canlılığı çok hoşuma gidiyordu. Şimdi bu oyun da öyleyse çok iyi olur. Ama bu açık dünyanın canlılığını bu oyunda kaybettiyse o zaman bok gibi oyundur. Daha tam karar veremedim. Arada bir haydut saldırısına uğruyorum. Ses nasıl bu arada? Ses... Amına koyayım, ben anlamıyorum ya. Hani bazen birileri yayına geliyor ve çıkıyor. Şimdi görüntü kalitesi mi çok kötü, oyun mu çok kötü? Ben onu çözemedim. İnsanlar mesela YouTube'da da izlenmiyor. Hani niye acaba? Galiba bu işler pek bize göre değil ya. Yani kilitli. Niye kilitli lan? Koy tekmeyi. Senin ağzına sıçayım eşek sıpası. Abi vur. Kanayarak öldüm. İnanılmaz. Kanayarak öldüm. Kanayarak öldüm. Kötü oldu. Kötü oldu. İyi yerde başlattı lan. Güzel, tamam. Yakın yani.
Yemeğimizi yiyelim. Bir tane daha. Stalker. O köpekler inşallah gelmez. Ha gelsinler öldüreyim de yani mermi boşa gidiyor ya. Yani herhangi bir yararları yok gerçekten. Bak bu kapıya bastığım gibi köpekler çıkıyor. Şu. Var mı? Tutukluluk yapma. Tutukluluk yapma. Lanet olsun silah gibi tutukluluk yaptı. Şuna bak ya. Bir dolduralım. Şimdi bu kapı hala kilitli. Anlaşıldı. Mermimi doldurayım. Şimdi çomar buradaymış. Arka kapı var mı acı? Aha. Aşağıya doğru giden bir şey var lan. Kır şu camı. Kırılmıyor evet. Bir an Battlefield oynuyorum zannettim. Battlefield'da kırılıyordu. Moruk içeri nasıl gireceğim? Çat- çatıdan falan mı acaba? Bu arada bir kişi izliyor. Hoş geldin dostum. İşte bu. Tamam buldum. Kapıyı kilitleyeyim. Yaratık gelmesin arkadan. Bıçak hangi tuştu? Bas baba bıçağı. Başka lootlanacak bir şey yok. Tamam. Pompalı ile ilerleyeceğim. Bayılıyorum bu Toz otuz dörde de. Damage'ı biraz düşmüş ya bu oyunda.
May your light shine down on the souls of the brave soldiers who gave their lives in service to your will. Reveal the cunning plans of your enemies to us. Give us the power to avenge our fallen brethren. Those who are in eternal union can never be stopped.
Oğlum adam adam ibadet ediyor lan.
I heard you coming. You may approach.
You may approach. Öldürmeyecek misin beni?
Are you looking for your friend, Loner?
Tabii ki arkadaşımı arıyorum. Video yirmi dört dakika olmuş. Çomara ne oldu?
He was wounded.
Badly. He didn't stand a chance without my help.
Yardım etmesem ölürdü mü?
I took him here and treated his wounds. Don't worry, your friend will live.
Bak.
I knew this would happen.
Oğlum bu adam normal bir insan o zaman.
Never lose sight of yourself. You should leave, Stalker. I do not want to harm him.
Yardım edeceğim ya.
You could try talking him out of it.
Bir dakika. Senin hemen bir çantanı lootlayayım da öyle gideyim. Girişi bulduk mu? Gelmeyin lan, gelmeyin. İne artık yani merdiven. Neredeler? E, girişi bulduk falan dediler. Kolpa sıkıyorlar herhalde. Bir kişi daha gelmiş yayına. Hoş geldin dostum. Allah senin belanı versin. Burada beklenir mi lan?
You gotta talk to Stu. He's in the back of the building.
Çiğ ile konuş binanın arka tarafında. Hop. Telefonum çalıyor. One minute. Hemen geliyorum dostlar.
Evet, geri geldim. Evet, o bir tane izleyici vardı, onu da kaçırdık. O bayağı izleyecek gibiydi. Aa, bu da ya- <laughs> videoyu durdurmayı unutmuşum. Tabii bir yandan yayın bir yandan şey olmuyor. Videoyu burada bitireyim. Yayına devam edeyim. Gençler, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Stalker beşinci bölümdeydik. Ben arada bir Kick'ten yayın açacağım. Şu anda yayındayım hala. Kick'te yayınlarımı takip etmek istiyorsanız link aşağıda. Bu kadar. Yayında, videodakiler. Kendinize iyi bakın.